Merhaba, yapay zeka severler, konumuz, log izleme. Log izleme nedir? Log izleme, bir sistem veya ağdaki tüm kritik cihazlardan ve uygulamalardan gelen olay kayıtlarının, logların, toplanması, depolanması ve analiz edilmesi işlemidir. Loglar, sistemlerde ve ağlarda meydana gelen olayların bir kaydını sağlar. Bu olaylar, kullanıcı girişleri, ağ trafiği, sistem hataları ve güvenlik ihlalleri gibi çeşitli şeyleri içerebilir. Log izleme, siber güvenlik için kritik bir araçtır. Loglar, güvenlik ihlallerini tespit etmek, araştırmak ve önlemek için kullanılabilir. Ayrıca, sistem performansını izlemek ve sorunları gidermek için de kullanılabilirler. Log izlemenin faydaları. Log izlemenin birçok faydası vardır. Bu faydalardan bazıları şunlardır. Güvenlik ihlallerini tespit etme ve araştırma. Loglar, güvenlik ihlallerini tespit etmek ve araştırmak için kullanılabilir. Örneğin, bir saldırgan bir sisteme giriş yapmışsa, bu giriş log kayıtlarında izlenebilir. Sistem performansını izleme. Loglar, sistem performansını izlemek için kullanılabilir. Örneğin, bir sistem yavaş çalışıyorsa, bu sorunun kaynağını belirlemek için log kayıtları kullanılabilir. Sorunları giderme. Loglar, sorunları gidermek için kullanılabilir. Örneğin, bir uygulama çöküyorsa, bu sorunun kaynağını belirlemek için log kayıtları kullanılabilir. Log izleme nasıl yapılır? Log izleme, üç ana adımdan oluşur. bir. Log toplama. Loglar, sistemlerden ve uygulamalardan toplanır. Bu, manuel olarak veya bir log toplama aracı kullanılarak yapılabilir. iki. Log depolama. Toplanan loglar, güvenli bir şekilde depolanır. Bu, bir log sunucusu veya bulut depolama kullanılarak yapılabilir. üç. Log analizi. Depolanan loglar analiz edilir. Bu, manuel olarak veya bir log analiz aracı kullanılarak yapılabilir. Log izleme için örnek kod Python'da. Basit bir loglama örneği. Kesme işareti kesme işareti kesme işareti Python. Import logging def my alt çizgi function. Logging nokta info. My function was called. If alt çizgi alt çizgi name alt çizgi alt çizgi eşittir eşittir alt çizgi alt çizgi main alt çizgi alt çizgi. My alt çizgi function. Kesme işareti kesme işareti kesme işareti bu kod. My function was called mesajını bir log dosyasına yazar. Log izleme için teknik detaylar. Log izleme için kullanılan teknik detaylar, kullanılan log toplama, depolama ve analiz araçlarına bağlıdır. Ancak, bazı yaygın teknikler şunlardır. Log toplama. Loglar, sistemlerden ve uygulamalardan toplanır. Bu, manuel olarak veya bir log toplama aracı kullanılarak yapılabilir. Manuel toplama, log dosyalarını elle indirerek yapılır. Log toplama araçları, logları otomatik olarak toplamak için kullanılabilir.
Log depolama. Toplanan loglar güvenli bir şekilde depolanır. Bu, bir log sunucusu veya bulut depolama kullanılarak yapılabilir. Log sunucuları, logları merkezi bir konumda depolar. Bulut depolama, logları uzak bir konumda depolar. Log analizi, depolanan loglar analiz edilir. Bu, manuel olarak veya bir log analiz aracı kullanılarak yapılabilir. Manuel analiz, logları insan gözleriyle inceleyerek yapılır. Log analiz araçları, logları otomatik olarak analiz etmek için kullanılabilir. Sonuç log izleme, siber güvenlik için kritik bir araçtır. Loglar, güvenlik ihlallerini tespit etmek, araştırmak ve önlemek için kullanılabilir. Ayrıca, sistem performansını izlemek ve sorunları gidermek için de kullanılabilirler. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sevgiler.